Herkese sağlıklı günler dileriz. Ben üroloji doktoru Rıfat Burak Ergül.
Ben genel cerrahi uzmanı Ahmet Barçın.
Bugün sizlere Muş halkının kolon kanseri ile ilgili merak ettiği soruları Ahmet hocamıza yöneltip cevaplamasını isteyeceğiz. Hocam hazırsanız ilk sorumuza geçelim.
Tabii hocam, buyurun.
Öncelikle hocam kolon kanseri ne demek? Bize biraz tanımlar mısınız?
Kolon kanseri, kolon yüzeyini, iç yüzeyini döşeyen hücrelerin kötü huylu bir sürece girmesiyle görülen kötü huylu bir tümör. Bu süreç aslında öncelikle iyi huylu poliplerden başlayan ve yıllar içerisinde kötüleşen, kanserleşen hücrelerin bir sonucu. Bundan dolayı bu kötüleşme süreci, yani iyi huylu polipin kanserleşme süreci yıllar sürdüğü için bu tarama programlarıyla bu süreç sırasında yakalayıp polipi oradan alarak kontrol altına alma veya henüz oluşmadan engelleme için uğraşıyoruz. Kolon kanseri kabaca bu.
Peki hocam kolon kanseri tam olarak nasıl gelişiyor?
Kolon kanseri bu az önce söylediğim poliplerden genellikle köken alır. Poliplerdeki hücreler öncelikle metaplazi dediğimiz değişime uğrar. Daha sonra displazi dediğimiz bir sürece girerler. Displaziden sonra artık geri dönüşsüz süreç başlar ve bu tümöre doğru ilerler. Bir polipin kanserleşme süreci yaklaşık 5 ila 10 yıl arasında zaman almakta. Bu 5-10 yıllık süreçte tarama programlarıyla o polip eğer kolonoskopi sırasında fark edilip polip oradan alınabilirse bu kansere gidecek sürecin önü kapatılmış, o yol kesilmiş ve kanserin önüne geçilmiş olur. Yani henüz kanser olmadan kanserin önleminin alınabildiği bir tümördür kolon tümörü.
Peki hocam risk altında kim acaba?
Kolon tümörü için risk faktörleri birkaç tane var. Özellikle 50 yaşından sonra yaşla beraber risk artmakta. Ayrıca ailede kolon kanseri öyküsü olması riski arttıran bir yine önemli faktörlerden. Ayrıca günümüzde sedanter yaşam dediğimiz bu hareketsiz yaşam tarzı, ambalajlı gıdaların fazla tüketilmesi, alkol, sigara ve özellikle de obezite kolon kanseri için en öne çıkan risk faktörlerimiz.
Peki hocam genç yaşta kolon kanseri görülebiliyor mu?
Maalesef günümüzde artık kolon kanserinin görülme yaşı da düşüyor. Bu çok istediğimiz bir şey olmasa da tabii ki takiplerle bunun önüne geçmeye çalışıyoruz. Gençlerde de özellikle bununla alakalı makattan kanama veya dışkıda kan görme gibi şikayetlerde muhakkak bir genel cerrahi uzmanına değerlendirme için başvurmalarında fayda var. Genellikle yaşlılarda görülür. Evet, bu bilgi doğru ama gençlerde görülmez demek doğru değil. Gençlerde de görülebilen bir tümör maalesef.
Peki hocam az önce bir belirtini söylediniz. Acaba en sık kolon kanserinin belirtileri nelerdir?
Kolon kanseri şöyle çoğunlukla belirti vermez. İlk etapta belirti vermez. Verebileceği ilk belirti de genelde kan şeklinde, dışkıda kan şeklindedir. Bu kan bazen gözle görülür, bazen gözle görülmez testlerle çıkar. Gaytada gizli kan dediğimiz aile hekimliklerinde yapılan basit bir test ile yapılabiliyor. Bunu devlet 50 yaşından sonra 2 yılda bir yapılmasını öneriyor ve aile hekimlikleri bu konuda yardımcı oluyor hastalara. Bunun dışında bazı bulguları daha ileri dönemde bulgu verir kolon kanseri. Mesela bağırsaktaki tümör büyür, bağırsağı tıkar, artık bulantı kusma başlar, dışkılayamama veya önce kabızlık sonra dışkılayamama gibi bir süreç başlar. Bu tümör artık bağırsağı tıkamış demek. Burada iş biraz maalesef geç kalınmış anlamına geliyor. Bu aşamalara gelmeden biz tümörü mümkünse yakalayıp tedavisini yapmayı istiyoruz. Bundan dolayı da gaytada gizli kan testi aile hekimliklerinden yapılan çok çok önemli. Eğer gaytada gizli kan testi pozitifliği tespit edilmişse aile hekimlerimiz zaten bize yönlendiriyor hastayı. Biz de hastaya kolonoskopi, hatta bazı durumlarda endoskopi artı kolonoskopi ile gastrointestinal sistemin herhangi bir yerinde kötü huylu bir şey var mı yok mu bunun taramasını yapıyoruz.
Peki hocam, gayta gizli kan testini aile sağlık ocaklarından her türlü yaptırabilir değil mi hastamız?
Evet, yapılabiliyor.
Peki kaç yaşında başlamalı hocam bu taramaya?
Şöyle, eğer aile öyküsü yoksa, risk faktörü yoksa, az önce bahsettiğimiz risk faktörleri yoksa Halk Sağlığı Müdürlüğü tarafından önerilen 50 yaşından sonra her 2 yılda bir yapılması. Ayrıca yine tarama programında devletin, Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği 50 yaşından itibaren her 10 yılda bir kolonoskopik tarama. Bu 10 yılda bir kolonoskopik tarama şöyle tabii ki. Mesela 50 yaşına geldiniz, kolonoskopik tarama, kolonoskopiniz yapıldı. Tamamen düzgün bir kolonoskopi yapılabildi. Tam değerlendirme yapılabildi ve tamamen normal bir bağırsağa sahipseniz evet, bir 10 yıl sonra ikinciyi yaptırabilirsiniz. Ama bağırsakta düzgün değerlendirme yapılamamışsa işlemi tekrar etmek gerekebiliyor. Polip varsa o polip alındığı zaman onun patoloji sonucuna göre bu sıklık değişebiliyor. Bu durumda bu sıklığı belirleyen genel cerrahi uzmanınız veya gastroenteroloji uzmanı bu sıklığı belirleyecektir.
Hocam peki Muş Devlet Hastanesi'nde kolonoskopi yapabiliyor muyuz ve polip gördüğümüz polibi alabiliyor muyuz?
Hastanemizde endoskopi ve kolonoskopi yapılabiliyor. Polip gördüğümüz zaman polipektomi yapabiliyoruz veya bazen polibi aşmış artık tümöre dönmüş de gördüğümüz maalesef oluyor. O durumlarda da biyopsisini alıp tanısını koyuyoruz. Patolojimiz de bu konuda gayet tanı koymak sürecinde bize yardımcı oluyor.
Peki hocam, halk tarafından kolonoskopi biraz korkutucu bir işlem olarak görülmekte. Acaba kolonoskopiden bu kadar korkmaya gerek var mıdır?
Şimdi şöyle, kolonoskopi belki ilk yapılmaya başladığı yıllarda daha Zor şartlı oluyormuş. Bundan kaynaklı olabilir ama artık günümüzde sedasyon altında, yani biraz daha halkımızı şey yaparlar, uyutularak yapılıyor. Dolayısıyla çok korkulacak bir işlem değil. Siz uyur haldeyken biz işlemi tamamlıyoruz. Sadece işlemden sonra biraz bir gaz sancısı olabiliyor. Bağırsakları gazla şişirdiğimiz için bu normal bir gaz sancısından çok bir farkı olmayan bir geçici bir problem. Onun dışında çok korkulacak bir şey değil. Dediğim gibi anestezi altında, yani sedasyon altında, yani daha anlaşılır ifadeyle uyutularak yapılan bir işlem kolonoskopi.
Yani kolay bir şekilde Muş Devlet Hastanesi'nde kolonoskopi hastalarımız olabilir.
Planlı şekilde haftanın 5 günü burada endoskopi ve kolonoskopi aktif şekilde hizmet vermekteyiz.
Peki hocam, orada kanser hücrelerini gördük, biyopsiyi aldık ve tanıyı koyduk. Kolon kanser tanısı koyduk. Bundan sonraki süreç acaba nasıl?
Evet, burası da aslında önemli bir nokta. Tümörü gördük ya da polipi gördük, polipektomi yaptık veya tümör olduğunu düşündüğümüz yapıyı gördük, oradan biyopsi aldık. Burada patoloji doktorlarımız bize hızlı bir şekilde geri dönüş yapıyorlar bu kötü huylu diye. O durumda hastamızı davet ediyoruz hastaneye ve kötü huylu olduğunu ona uygun bir lisan-ı münasiple anlatıp tarama için akciğer ve karın tomografisi çekiyoruz. Başka bir yere bir sıçrama olmuş mu, yani metastaz yapmış mı diye. Ona göre de evrelemesini, radyolojik evrelemesini yapıp ameliyata uygun durumdaysa, ki kolon kanserinin birçok evresi ameliyat ile başlar tedavisi. Ameliyatını yapıyoruz. Ameliyatın dışındaki tedavileri için de hem hastanemizde onkolog olması da bu konuda çok büyük bir avantaj. Onkoloji doktorumuz da gerek kemoterapi sürecinde gerek takip sürecinde bu tarz kanser hastalarına desteğini sağlamakta.
Peki hocam, kolon kanseri tanısı koydu. Ameliyatını burada yaptırmasında herhangi bir sakınca var mı? Muş Devlet Hastanesi'nde bu ameliyatlar yapılıyor mu?
Tabii ki hastanemizde bu ameliyatlar yapılıyor. Dediğim gibi bunu tespit ettikten sonra evreleme amaçlı akciğer ve batın tomografisini çektikten sonra kanlarını alıp ameliyata uygunluğunu, hastanın bünye durumunu değerlendirip hastaya ameliyatla alakalı bilgilendirmemizi yapıp torbalı, yani ostomi dediğimiz halk arasında torba denilen torbalı ya da torbasız nasıl olur, hangi durumda torba açılır, bunları anlatarak ki birçok kolon kanser ameliyatlarında torba gerekmeden ameliyat yapabilmekteyiz. Tabii bu hasta özelinde değişebilir. Bunu hastayla konuşmak gerekiyor. Kolon kanseri Muş Devlet Hastanesi'nde en başından en sonuna kadar tedavisini alabiliyor. Ona yönelik altyapımız var. Kolon kanserinden korunmak için tabii bu risk faktörlerinin ortadan kaldırabileceklerimizi kaldırmakta fayda var. Nedir? Hareketsiz yaşam. Mesela hayatın içine bir sportif faaliyet sokmak, mümkünse bir yürüyüş olabilir. Bunu eklemek lazım.
Zor olabiliyor bazen çalışma şartlarında ama hani yapılabilir bir şey. Bir şekilde bunu yapmak lazım. Obezite yine risk faktörlerinden. Obezite ile alakalı diyetisyen veya endokrinoloji ile başvurulabilir. Belki dahiliyeden görüş alınabilir eğer metabolik bir hastalık varsa. Onun dışında alkol, sigara gibi yine kanseri tetikleyen, risk yaratan problemlerden uzak durmak gerekir. Ayrıca en önemlisi de tarama programları, yine tekrar tekrar üstünde durduğumuz aile hekimliklerinde yapılan gaytada gizli kan testi, yani büyük abdestte kan var mı yok mu testi ve 50 yaşından sonra önerilen ama bazı risk faktörü olduğunda, aile hikayesi gibi risk faktörleri olduğunda bu yaşı biz daha erkene çekmekteyiz. Kolonoskopik taramalar muhakkak yapılmalı.
Peki hocam, bu konu hakkında doğru bilinen yanlışlar nelerdir?
Şimdi tabii bu tarz kanser mevzu bahis olduğunda özellikle sosyal medyada veya halk arasında bilinçli veya bilinçsiz şekilde dolaşan çok fazla bilgi kirliliği ve yanlış bilgiler var. Bunlardan başta gelen, burada özellikle çok duyduğumuz hastalardan bıçak değerse kanser yayılır miti, yani böyle bir inanış. Bu maalesef çok doğru bir inanış değil. Eğer kanser yayılacak bir agresif bir tümörse, yani hızlı yayılan bir türse, bıçak değse de değmese de zaten yayılacaktır. Biz ameliyatla tümörün bir kısmını değil tamamını almayı planladığımız için, hani geride kalan yayılacak bir şey bırakmamaya yönelik ameliyat yaptığımız için bu çok doğru bir söylem değil. Bıçak değerse tümör kanser yayılır söylemi çok doğru bir söylem değil. Bu birincisi. Diğer yine dikkat çeken yanlış bilinenlerden büyük abdestte kan görüldüğü zaman bu hemoroide veya işte makat çatlağı dediğimiz halk arasında anal fistüle, fissüre bağlanabiliyor. Bunları hani bir doktora muayene olup gerçekten sebebi oysa ki ya o kanser olmasından ziyade hemoroid olması tabii ki hasta içinde bizim için de daha güzel ama gerçekten hemoroid olduğunu bilelim. Veya başka bir şeyse de bunun önlemini alalım. Ameliyatsa ameliyatını yapalım, polipse polipini alalım. Kanser olmuşsa tedavisini yapalım, olmamışsa önlemini alalım. O yüzden bunları ihmal etmemekte fayda var. Bir diğer durum kabızlık. Şimdi genç yaşında başlayıp yıllardır kabız olan bir hasta için bu ihtimal biraz daha zayıf. Ama düzenli bir tuvalet alışkanlığı olan bir hasta kabız olduğunu ve zor tuvalete çıktığını söylüyorsa burada burası bizim için önemli bir bulgu. Bu artık bağırsağı daraltan, tıkamaya başlayan bir tümör olabileceğini gösteren bir bulgu.
Onun dışında genelde bağırsağı önce daraltıp sonra tıkadığı için bu daralttığı evrede de bir ishal görülüyor. Yani büyük abdest çıkamıyor da bağırsağın içindeki sıvılar geliyor makattan, darlıktan dolayı. Bu da önce ishal, sonrasında kabızlık gibi bir süreç görülebiliyor. Bu da yine bizim için şüphe uyandıran bir bulgu. Bu tarz şüpheli bulgularımıza biz muhakkak kolonoskopi hastalarımıza öneriyoruz. Böyle bir şey yaşadığı zaman hastalarımız mümkünse doktora başvurmalarında fayda var. Evet, kabızlığın büyük oranda sebebi kanser değil, bağırsak alışkanlıklarıyla alakalı. Ama yine az önceki hemoroidde dediğim gibi gerçekten öyle olduğunu bilelim. Ona göre ilerleyelim. Bu şekilde daha sağlıklı bir yol almış oluruz.
Peki hocam, bazı hastalarımız kanser tanısı konduktan sonra aktarlara veya bitkisel kürlere başvuruyor. Acaba bu aktarlardan alınan bitkisel ilaçlar bu kanser için faydalı mıdır? Bunun önüne geçebilir mi?
Şimdi bu konuda tabii gösterilmiş, ispatlanmış kolon kanserinde veya hatta diğer herhangi bir kanserde net tedavi sağlayan bir bitkisel kür yok maalesef. Tabii ki bitkilerin içindeki bazı maddeler bazı hastalıklara veya bazı durumlara iyi geliyor olabilir. Ancak özellikle kanser tanısı almış bir hastanın böyle bir şey yapması çok büyük bir hata olacaktır. Bu kanserin ilerlemesine ve daha geri dönüşümsüz evrelere varmasına, kanserin uzak organlara, karaciğere, akciğere sıçramasına sebep olabilecektir. Ayrıca bağırsağı tıkayabilir az önce anlattığımız süreç sonucunda. Bağırsak tıkandığı durumunda da artık torbalı ameliyat kaçınılmaz hale gelebiliyor. Bu durumlara kadar gidebilir. O yüzden tanı alındığı zaman mümkünse tıbbın önerdiği tedaviler yolunda ilerlemekte fayda var. Eğer ekstra hani destek olarak o mevcut tedavinin yanında bir bitkisel ilaç kullanılacaksa da bunu eğer onkolojik tedavi alıyor, onkoloji doktorunun bilgisi dahilinde alması lazım. Çünkü ilaç etkileşimleri olabiliyor. Bazen o ilaçlarla kullandığı bitkinin içindeki bir madde etkileşip kanamaya sebep olabiliyor. O ilacın etkisini çok arttırabiliyor. O ilacın etkisini azaltabiliyor. İstenmeyen problemler yaşanabiliyor. Bundan dolayı aktardan alınabilecek bir şeyle tedavi etmeye çalışılmamalı. Mevcut tedavinin yanına eklenecekse de bu tarz bir şeyler destek olarak muhakkak doktor kontrolünde, onkolojik tedavi alıyorsa muhakkak onkoloji doktorunun kontrolünde olması gereken bir.
20 saniyede bu anlattıklarımızı özetleyecek olursak eve götüreceğimiz mesaj sizce ne olmalı?
Buradan eve gidecek en önemli mesaj tarama programlarının önemi. Çünkü taramanın mantığı zaten kanser olmadan önüne geçmek. Dolayısıyla aile hekimliklerinde yapılan gaytada gizli kan testi çok önemli. Aile hekimleri bu konuda aslında üstünde duruyorlar ve bize hastaları yönlendiriyorlar. Hastalarımızla bu aile hekimleriyle bunun işbirliği içinde olması çok önemli. Ayrıca hiçbir özelliği olmayan hastada 50 yaşından sonra Bazı risk faktörleri varsa daha erken yaşlarda kolonoskopik tarama hiçbir şeyi olmayan hastaya yapılıyor. Bakın bu taramanın mantığı bu zaten. Benim bir şeyim yok niye yapılıyor demek çok doğru değil. Bir şeyin olmasın diye yapılıyor. Çünkü orada görülmüş bir 2 milimetrelik, 3 milimetrelik, 5 milimetrelik polip belki 5 yıl 6 yıl sonra kolon kanserine dönecek. O dönmeden önce onu oradan kaldırırsak da o ihtimali artık ortadan kaldırmış oluyoruz. O yüzden mümkünse kanser olmadan önlemini alalım. Ama olmuşsa da elimizden geldiğince mevcut güncel tıbbın önerdiği ameliyatını, tedavisini, ilacını yapalım. Hem hayat kalitesini artırır hem yaşam süresini artırır. Çok klişe ama doğru bir söz. Erken tanı hayat kurtarır. Ayrıca hayat kalitesini artırır. O da bence hayat kurtarmak kadar önemli. Bu kadar.
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam.
Herkese sağlıklı günler dileriz.
Sağlıklı günler.